Ee, sevgili dostlar, genel kurulumuzu devrimci duygularımla selamlıyorum. Ercüment Başkanım e, fotoğrafı çizdi. Türkiye'nin e, durumunu çok güzel anlattı. A K P iktidara gelince yirmi bir yıl önce e, üç Y ile geldi. Yoksulluk, yolsuzluk, yasaklar ve üç Z ile de gidecek. Zam anılacak. Zam, zulüm, zindan. Değerli dostlar, biz A K P yolsuzluğu derinleştirdi, yoksulluğu derinleştirdi, yolsuzluğu meşru yaptı, yasakları, yasaklarıyla bir diktatörlük kurdu. Bu ülkede yapmadığı kötülük kalmadı. Biz Sol Parti olarak diyoruz ki dost örgütlerimizle, emekten, demokrasiden yana tüm güçlerle birlikte devrimci, sosyalist bir odağa bugün ihtiyaç var. Çünkü bu harami düzeni yıkılmalıdır. Bu ülkenin yeraltı, yerüstü kaynaklarını herkese peşkeş çektiler. Değerli arkadaşlar, Genel Başkanım şey anlattı, Amasra'yı anlattı. Amasra'ya buradan otuz kırk kişi gittik. Yolda önümüzü kestiler. iki yüz polis, jandarma, işte Thomas'ı bilmem neyi, panzeri bizi Amasra'ya sokmadılar. Amasra'ya bir iş için gidiyorduk arkadaşlar. O ailelerin acısını ve yasını şey etmek için. Biz cumartesi gittik. Pazar günü seksen tane imamı Mercedeslerle Bartın'ın içine soktular. Ev ev dolaştırdılar. Bizim tek bir niyetimiz vardı. Amasra meydanda bir açıklama yapıp ailelerin yasını ve acısını birlikte paylaşmaktır. Soma'da yaptık, Ermenek'te yaptık, Zonguldak'ta, Karadon'da, Kozlu'da biz bunları yaptık. Değerli dostlar, elbette ki e, K H K'larla bir sürü insan ihraç edildi. Zulüm yaptılar. İşine, aşına, geleceğine. Hiçbirimiz ihraç edilen arkadaşlar, KESK'te, özellikle kamuda ve de kamuda çalışan işçi arkadaş, hiç onların bu kararnamelerine, bu zulümlerine boyun eğmedik. Niye? Çünkü haklıydık. Siz de söylediniz. Biz haklıyız, biz kazanacağız dediler.
Sol Parti olarak diyoruz ki, ezilenlerin sesi olarak sosyalist bir odağa bugün ihtiyaç var. Bu bir tarihi görevdir diyoruz. Çünkü bu harami saltanatının gitmesi birleşik bir mücadeleyle, birleşik bir halk hareketiyle olur diyoruz. Haklarımızı alabilmek için, yarınlarımızı kazanabilmek için birleşelim, örgütlenelim, adaletsizliğe, yoksulluğa, işsizliğe, gericiliğe, kadın cinayetlerine yeter, yirmi bir yıl yeter, bu harami düzenini gönderelim diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.